Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Daire Başkanlığı tarafından sivrisinek popülasyonunun önüne geçmek için Körfez bölgesinde her yıl yapılan larva ilaçlamaları bu yılda devam ediyor.
Balıkesir Büyükşehir Belediye'mizle 20 ilçe belediyemiz arasında imzalanan haşere mücadele konusunda işbirliği protokolü kapsamında 50 araç, 70 ekipman ve 11 bin litre biyosidal ürünü ilçe belediye başkanlıklarımızın hizmetine tahsis ettik. Ayvalık bölgesi ve Körfez bölgesinde sivrisinek larva mücadele çalışmalarına başlamış bulunmaktayız. Bataklık, sazlık ve araç ile ulaşım imkanı bulunmayan noktalar için zirai drone ile sivrisinek larva mücadele çalışmalarına şu an itibariyle başlamış bulunmaktayız. Sivrisinek larva dönemleri olarak ilaçlamaya başlanması gerekiyor. Şimdi dünyanın da en büyük problemi olan iklim değişikliğinden dolayı belirli bir standartta artık larvanın mücadelesi şu ayda yapılır diye bir kavram kalmadığından biz su sıcaklıklarından 15 derecenin üzerine çıktığını tespit ettiğimiz anda sivrisinek larva mücadelesine başlaması gerektiğini ilçe belediye başkanlıklarımıza söylüyoruz ve kendimiz sahada da ekip arkadaşlarımızla beraber bunların kontrolünü yapıyoruz. Yaptığımız zirai drone hizmetiyle ilgili vatandaşlarımız gerçekten çok memnun. Belirtilen yapılan bölgelere araçla girme imkanı olmadığı için durgun su birikintilerinde mutlaka Dünya Sağlık Örgütü'nün bize onaylı ruhsatıyla verdiği biyosidal ürünleri kullanıyoruz ve bunlar biyolojik bir sınıfta olduğu için sivrisinek larvaları dışında hiçbir canlıya, suda yaşayan canlılara da zarar vermemektedirler.